Merhabalar, bugün sizlere kandil simidi tarifi vermek istiyorum. Kandil simitimizin içerisinde mahlep var. Böyle pişerken mis gibi evi mahlep kokusu saracak harika bir lezzet. Dışarıdan almanıza gerek kalmadan evinizde de çok lezzetli harika bir kandil simidi yapabilirsiniz. Tarifimiz evinizde bulunan malzemelerden oluşuyor. Şimdi sizlere kandil simitimizin malzemelerini saymakla işe başlayalım. Kandil simitimizin içerisinde bulunan malzemelerse şöyle: yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım su bardağı zeytinyağı, bir yumurtanın akı içerisine olacak, sarısı üzerini e, süslemek için kullanılacak, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke, üç yemek kaşığı yoğurt. Tabii ki bulamak için susam ve şöyle karışık susamla karıştırdığımız çörek otumuz var. Bir yemek kaşığı da e, toz şekere ihtiyacımız var ve unun da e, toplam üç su bardağı un kullanacağız ama tabii unu her zaman olduğu gibi yine içine kontrollü bir şekilde katacağız. Malzemelerimiz bunlardan oluşuyor. Evet, ilk önce unlu karışımımızı hazırlayacağız. Bunun için üç su bardağı unumuzu kaseye eledik. Bunun üzerine böyle bir tatlı kaşığı e, mahlep ve e, kabartma tozumuz vardı. Onu ilave ediyorum. Ondan sonra bir tatlı kaşığı da tuzumuz vardı. Onu da ilave ediyorum. Şuradan hemen bir yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Şöyle onu da ilave ettim. Şimdi ilk önce unlu karışımımızı şöyle harmanlıyoruz. Tüm malzemeler birbirine karışana kadar hemen şöyle hafif hafif harmanlamamız yeterli. Şimdi unlu karışımımız hazır. Bunu bir kenara alıyoruz. Şimdi kasemizi alıyoruz, yoğurma kasemizi ve içerisine artık sırayla malzemelerimizi katıyoruz. Burada oda ısısında yumuşattığımız böyle küp küp parçalara böldüm. Bu e, yağın çok kolay hemen erimesini, elimde karışmasını sağlayacak. Ardından üç yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Onun arkasından zeytinyağını ilave ediyorum. Sirkesini ve yumurta akını. Şöyle ilk önce sıvı malzemeleri biraz elimle karıştırıyorum. Birbirine karışmasını sağlıyorum sıvı malzemelerin ki unu daha iyi içerisine alsın.
Tereyağı, yoğurdu, sıvı yağı, yumurta akını ve sirkeyi, yani ilk önce sıvı malzemelerimizi şöyle hafif karıştırdım. Şimdi içerisine yavaş yavaş unu ilave ediyorum. İlk etapta iki su bardağı ununu ekliyorum ve karışmasını sağlıyorum. Şöyle kontrollü gitmekte fayda var. Evet, şöyle bakıyorum hamurun, yani hala çok cıvık. Bu daha un kaldırır bir ölçü. Bu üçüncü su bardağı unu da ilave ediyorum. Onunla da şöyle güzelce yoğuruyorum. Böyle ele yapışmayan güzel bir hamur olması gerekiyor. Ele yapışmaması gerekiyor. Çünkü hamurumuzu elimizle şekillendireceğiz. Eğer yapışırsa şekil vermekte zorlanırız. Şu an gayet güzel görünüyor ölçümüz. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle bir on dakika kadar dinlendirdik. Hamurumuz harika bir şekilde kabardı da şöyle. Evet, şimdi artık hamurumuzu tezgaha alıp şekillendirmeye başlayabiliriz. Şöyle. Evet. Evet, bezelerimiz bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi hamurumuzu yoğurduk, dilimlere ayırdık. Artık e, tepsiye dizmek için hazırlıklara başladık. Bunun için böyle bir yemek kaşığı pekmezin içerisine şöyle yarım çay bardağından biraz daha az su ilave ediyorum. Susamlı kandil simitlerimizi bu karışımın içerisine bulayacağım. Ondan sonra susama bulayacağım. O yüzden ilk önce bu karışımı hazırlamak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok az iki üç yemek kaşığı kadar suyla karışımı hazırladım.
Şöyle şeklini veriyoruz. Şöyle göstermek için hemen her yerini şöyle susama buluyoruz. Evet, susamlarımızı hazırladım. Şimdi artık sıra çörek otları hazırlamaya geldi. Bunun için çörek otlarının üzerine de şöyle yumurta sarısını hemen süreceğim. Evet, artık kandil simitlerimiz hazır. Susamlarımızı da hazırladık. Çörek otlarımızı da hazırladık. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika arası üzeri kızarana dek pişireceğiz. Ondan sonra da çıkaracağız. Afiyetle yiyeceğiz. Haydi fırına. Evet, kandil simitlerimiz fırından çıktı. Şu an çok sıcaklar. Çekinsin diye şöyle tepsiyi kenara bırakıyorum. Ondan sonra servis yapmak üzere tabağıma dizeceğim. Evet, kandil simitlerimiz pişti. Servis tabağına da aldık. Harika görünüyorlar. Şimdi artık tadım sırasına geldi. Sizlere de pastaneden almadan evde yapabileceğiniz harika bir kandil simidi tarifi vermiş olduk. Bizleri takip etmeyi unutmayın. YouTube sayfamızı, Instagram sayfamızı takip ederseniz çok memnun oluruz. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.